Egemen, hayırdır?
Konuşmamız lazım abla. Müsaitsen girebilir miyim?
Gir tabii, ne demek, gel.
Seni aramadım mı?
Aramadı.
Bizi de. Of. Kafayı yiyeceğim abla. Nereye gitmiş olabilir ki?
Sıkma sen canını. Vardır önemli bir iş. Senden, benden, babandan daha önemli.
Ya bizden önemli ne iş olabilir ki abla? Söz vermişti bana. Ne olursa olsun geleceğim demişti.
Mehmet söz verir, İnce Mehmet bozar. Egemen, ben alıştım artık. Sen de alışsan iyi edersin.
Ya abim isteyerek yapmadı bunları. Sen de biliyorsun ama nedense anlamak istemiyorsun. Hep şu edebiyatçı yüzünden değil mi? O geldi kafanı karıştırdı.
Egemen, bunun Mahir'le bir ilgisi yok.
Mahir'le. Mahir Bey değil, Mahir Hoca değil, Mahir. Ne bu samimiyet abla? Ya bu adam ne yaptı da bu kadar samimi oldunuz?
Yardım etti. Yanımda oldu. Yalnız bırakmadı. İnce Mehmet benim umutlarımı yıkıp giderken Mahir bana umut verdi. Yoruldum. Benim ömrüm İnce Mehmet'e bir şey olacak korkusuyla geçti. Ama sustum. Şu kapının önünde nişan elbisemle kala kaldım. Yine sustum. Ömrümü demir parmaklıkların arasına sıkıştırdı senin abin. Gık demedim. Ama o bana yol verdi. Bırak beni dedi. Gelmeyeceğim dedi. Gelmeyeceğim diyen adamın ben şimdi yolunu mu gözleyeyim?
Abim gelecek abla.
Öyle mi? Nerede? Üç hafta olmuş. Nerede? Ben söyleyeyim sana nerede olduğunu. Hepimiz onun için Dersaadet'in birer parçasıyız. Dersaadet'ten umudunu kesince bizi umursamıyor.
Sen abimden tamamen vazgeçmişsin.
O benden vazgeçti.
Edebiyatçı yüzünden vazgeçtin. Aşıksın değil mi o adama?
Ne?
Cevap ver abla. Aşık mısın o adama?
Egemen, Sema gelmiştir. Çocuğun yanında da böyle şeyler konuşma. Mahir,
Kusura bakma Suna, rahatsız ettim. Sana bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin hoca? Aşkını mı ilan edeceksin?
Saçmalama Egemen.
Asıl sen saçmalama. Gecenin bu saatinde burada ne işin var?
Egemen kendine gel, yapma.
Şimdi sırası değil. Sonra okulda konuşuruz.
Konuşacak bir şey yok hoca. Sana söylemiştim.
Egemen bırak, ne yapıyorsun?
Çek elini yakamdan, sonra konuşuruz dedim.
Senin Suna ablaya söyleyecek hiçbir şeyin yok hoca. Bundan sonra selamını bile almayacak. Ah!
Egemen bırak!
Sen karışma abla. Pılını pırtını toplayıp gideceksin Dersaadet'ten.
İster kabul et, ister etme, Dersaadet artık benim de mahallem.
O kadar kolay değil hoca. Şu evlere bir baksana sen. Bu insanlar burada oturmak için maaş almıyorlar. Ya da senin gibi tayinle gelmediler buraya. Elleriyle kurdular ve ölümüne bağlılar buraya. Evine, taşına, duvarına değil, insanına bağlılar.
Haklısın Egemen. Bir yere ait olmak için evinin kirasını ödemen yetmez. Kapıya çıktığında günaydın diyen bir komşun, başın sıkıştığında yardıma koşan bir dostun varsa bir yere ait olursun. Abin o sitelerin yapılmasını neden istemedi hiç düşündün mü?
Neden olacak? Mahalleyi korumak için.
Hayır Egemen. Mahalleyi korumak için değil. Mahallenin ruhunu korumak için. Dostluk, komşuluk o sitelerin temeline gömülmesin istedi Mehmet.
Tuhaf değil mi? İnce Mehmet bu uğurda hapis yattı, kardeşi komşuma yaklaşmayayım diye beni tehdit ediyor. İnsanlık Egemen, senin henüz bildiğin bütün duygulardan önce gelir. Dostluktan vazgeçersen insan kalamazsın. Kusura bakma, benim insan olmaktan başka bir vasfım yok. Bu yüzden de komşuma, dostuma sahip çıkmaya devam edeceğim. Tıpkı abinin hayatı pahasına yaptığı gibi.
Ne güzel konuştun hoca. Ama sen yine de abimle kıyaslama kendini. Özellikle Suna abla konusunda. Sakın.
Mahir kusura bakma. Biliyorsun Mehmet'le ayrıldığımızı hala kabullenmiyor.
Biliyorum, önemli değil.
Sen ne konuşacaktın benimle?
Bahçede konuşalım mı?
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.